Düştü bir can yere, düştü. Bir daha kalkmamak üzere. Düştü damla damla kanı, düştü. Islattı toprağı. Toprak, toprak artık vatandı. Uçtu göklere, uçtu. Kanatlandı, bayrak oldu. Kan kızılı, kan kızılı bayrak oldu. Kuşlar uçarken selam verdi. Bulutlar, bulutlar saygıyla önünde eğildi. Gökyüzü aydınlandı onunla. Bir milletin, koca bir milletin yüreği orada çarptı. Dalgalandı. Dalgalandıkça dalgalandı. Ayı aldı gökyüzünden, yıldızları. Dalgalandı. Dalgalandıkça dalgalandı. Sustu. Sustu aykırı olan bütün sesler. Yükseldi özgürlük. Yükseldi bağımsızlığın gür sesi. Dalgalandı. Dalgalandıkça dalgalandı. Büyüdükçe büyüdü. Bir çocuğun, bir gencin, topyekün Türk milletinin sevdasıydı o. Türk milleti onun altında gölgelendi. Dalgalandı. Dalgalandıkça dalgalandı. Ve hep dalgalanacak. Hep göklerde olacak. Rüzgar, rüzgar onunla güzel, güneş onunla güzel. Yaşamak, onurlu yaşamak, hep onunla güzel. Dalgalandı. Dalgalandıkça dalgalandı. Ve hep dalgalanacak. Hep, hep göklerde olacak.